Selamlar arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte soğuk hava atağı ne durumda bununla ilgili konuşacağız. İlk olarak dün akşam saatlerinde soğuk iyice Marmara bölgesine kendini hissettirmeye başladı. Özellikle dün gece ve bu sabah saatlerinde İstanbul'un özellikle kuzeyi olmak üzere, kuzeyleri olmak üzere ilçe ilçe lokal etkili karla karışık yağmur ve ara ara kar yağışları etkili oluyor. Hatta bazı yüksek kesimlerde arabaların üstünde bile tutma vesaire gözlemlendi. Aynı zamanda iç bölgelerde, Anadolu'da işte vesaire kar yağışları etkili oluyor. Ankara'da bu akşam saatlerinden itibaren de kar yağışı başlayacak. Bunlara da değineceğiz dediğim gibi. Şimdi ilk olarak sıcaklık olarak başlayalım. Yani sistemin sıcaklığı ne durumda? 850 HPA. Hemen ilerletmeye başlıyorum. Soğuk havalar yurt genelinde kalıyor. Ayın ikisi gibi çekiliyor gibi oluyor. Hafif bir artış var ama çekilmeye fırsat olmadan evet ayın 4'ünde bir soğuk giriş yapıyor. Zayıfmış gibi görünüyor ama 5 Şubat'ta kuvvetlenerek ülkemize giriş yapıyor. Bakın İstanbul'da, Marmara'da 850 HPA'da eksi 10, eksi 11'ler mevcut. Daha sonra bu soğuk ülkemiz genelinde kalarak pek çok şehrimizde kar yağışlarına sebep oluyor. Bakın. Daha sonra ayın 8'inde 9'unda soğuklar tekrar ülkemizde kalmaya devam ediyor. Bu süreçte İç ve Doğu bölge, yani ülkemizin genelinde kar yağışları da etkili oluyor. Yani kuraklıktan çıkıp soğuk ve yağışlı bir periyoda girdiğimizi, bu periyodun uzun süreceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda doğu bölgelerde ciddi soğuklar da olabilir. Özellikle gece saatlerinde. Ayın 11-12'si gibi 10, bakın ayın 15'ine kadar ilerlettim. 15 Şubat'a kadar ilerlettim. Ve soğuklar hala ülkemiz üzerinde ve gücünü fazla kaybetmemiş. Yani çok uzun soluklu soğuklar ülkemizi etkileyecek. Yani bu Şubat ayı çetin geçecek diyebiliriz biraz. Şimdi ilk olarak ikinci olarak pardon yağış grafiğimize göz atalım. Bir saniye. Evet bakın ilerletiyorum. Bursa çevrelerinde, Bursa, Kocaeli, Düzce, Bolu çevrelerinde yağışlar. Ve bahsettiğim bu akşam gece Ankara'da, Ankara merkezde ve merkez çevresi ilçelerde sıkı bir kar yağışı bekliyoruz ama fazla durmayacak. Gece saatlerinde etkili olacak.
Sabahın erken saatlerinde etkisini kaybetmeye başlayacak ve bu kar yağışları Karadeniz'in iç bölgelerine doğru sarkacak. Samsun'un iç kesimlerine doğru sarkmasını bekliyoruz. Ardından bakın ayın 30-31'inde denizden bir kar yağışı, ay denizden bir deniz efekti kar ve yağış desteği geliyor. Şimdi bu destek de yani salı gecesi, ayın 31'i gecesi İstanbul'da, yani şu şekilde söyleyeyim. Şehir merkezinden biraz uzak noktalarda kar yağışı görebiliriz akşam ve gece saatlerinde. Şehir merkezinde belki bir karla karışık yağmura böyle yağış dönebilir gece saatlerinde. Anadolu yakasında kar olacak fakat Avrupa yakasında dediğim gibi kıyı kesimlerde şöyle bir karla karışığa dönebilir. Birazcık daha yükseklerde kar yağışı olabilir. Bunda bir tutma beklentimiz yok ama. Onun dışında iç kesimlerde Ankara, işte Amasya, Tokat, Bingöl, Siirt, Muş, Batman, Diyarbakır kuzeyi, Antep civarında ayın salı günü ve çarşamba günü doğu bölgelerde yoğun kar yağışları, özellikle Adıyaman, Bingöl, Siirt, Muş çevrelerinde olabilecek. Ardından ayın 3'ünde bakın İstanbul'da hemen yani soğuktan önce bir yağışlı cephe yağışı geliyor fakat şöyle Çanakkale'den İstanbul'a doğru uzanan şekilde, fakat kar yağışı şeklinde değil. Daha sonra cephe ilerleyerek sıcak. Ayın 4'ünün gecesinde İstanbul'a doğru Balkanlar üzerinden gelen cephe yağışıyla 4'ü gecesi İstanbul'da kar yağışı olabilir. Hatta 5'i sabahına doğru bu kar yağışı sarkabilir ve tutma gözlemleyebiliriz. Ardından ayın 6'sında 7'sinde gelen deniz efekti bantlarıyla beraber bir kar yağışı görme ihtimalimiz de giderek yükseliyor. Daha sonra bu soğuk periyotta sık sık kar yağışları İstanbul'u ziyaret ediyor ve yani örtünün, kar yağışı örtüsünün mevcut kalkmamasını da nebze sağlıyor. Diğer şehirler için dediğimiz gibi Ankara, işte Doğu Anadolu'daki bu saydığım iller için, Doğu Karadeniz için, Doğu Karadeniz'deki tüm şehirler için, Orta Karadeniz, Karadeniz sahillerindeki kar yağışları da devam edecek. Yani sık sık gelip gidecek bu süreçte, herhangi bir tarih vermiyorum. Doğu bölgelerde de devam ediyor diyebiliriz. Bakın özellikle Diyarbakır, Bingöl bölgelerinde çok şiddetli kar yağışları olabilir. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça